Mahmut, ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Beni ne sandın sen?
Dayanamadım. Çok güzelsin Ayşe. Aklım hep sende.
Çekil yanımdan git.
Giderim kızma. Çamaşırlarımı yıkadın ya. Kadınım gibi gördüm seni. Aklıma düştün Ayşe. Sen de erkeksizsin.
Sana mı kaldım ben? Topal bacağına ha? Kaç kişi haber yolladı biliyor musun erkekler koğuşundan? Ağalardan.
Biliyorum. Çok erkeğin gözü var sende. Bağışla. Topal bacağıma bakmadım işte.
Mahmut!
Ne olur Ayşe, ne olur.
Yeter! Olmaz. Burada olmaz Mahmut. Beni çok mu istiyorsun?
Soruyor musun? Ya sen?
Ben de istiyorum. Ama burada olmaz. Senin evinde, kocam gibi, erkeğim gibi.
Delirdim Ayşe. Sen mahkumsun. Evime nasıl götürürüm seni?
Kaçır beni buradan Mahmut. O zaman kadının olurum senin.